Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikte Ateş Topu ordusuyla, Alev Topu ordusuyla saldırılarımıza devam edeceğiz. Sıralamaya dönebiliriz gibi duruyor şimdilik. Savunmamız bugün de iyi geldi. Dün de artı yüz aldık. Gayet iyi yani. Bir adam saldırı yapmamış. Ee, evet, bugünkü saldırılarımızı da yapalım. Yakında farklı köy binaları için videolarımız gelecek. Yorumlarda da belirtmişsiniz. Bu arada hatalı yaptığım saldırıları da videoya koymamı istemişsiniz. O yüzden bu videoda eğer iki yıldız, bir yıldızlık saldırımız olursa onları da koyacağım videoya. Ee, hemen ilk saldırımıza geçelim. Bu arada aynı zamanda hani düşük köy binaları için video çekeceğim ve köy binası on yedi için de farklı videolar çekeceğim. Ee, şu anda birkaç ordu araştırıyorum. Onlarda birazcık ustalaşıp onlarla da video çekeriz. Şimdi burada e, merkezde Kanca Kulesi görüyoruz. Oraya çekerse çok bir verim alamayacağız. Ora-, o yüzden onun menziline girmemeye çalışacağım. Buradan saldırsak şu ateş atarı falan indirsek ama buradaki zehir kulesi kalacak o zaman. O zaman şöyle yapalım. Eğer şuradan bırakırsak şuradan e, orayı temizleyip alev topunu kaya saçara atıp aynı zamanda ateşlere doğru da gidebiliriz. Hızlıca şuradan başlatalım saldırımızı. Evet, gördüğünüz gibi burada balona tüm hava bombaları çarptı. Şu anda şifacılar hakkında pek bir sıkıntı yaşamayacağız bu saldırıda. Bu arada şifacıları da hızlı bırakmıştım. Hani birazcık geriye bıraktım bilerek. İyi ki şifacıların olduğu kısımdan çıkmadı o hava bombaları. Hatta ben burada bir tane daha balon bırakayım. Tamamdır. Sıkıntı değil. O e, balonu harcamamız çok bir sıkıntı yaratmayacak. Şifacıların ölmesi çok daha büyük bir sıkıntı yaratacaktı. O burada çok büyük hasar yiyoruz şu an. Şöyle hemen şunun özelliğini kullanacağım. Orada Valkür atmayacağım. Atacaktım ama zaten geç kaldım. Oo, çok güzel. Orada iki güdümlü bomba da gitti. Şu an buradan saldırıyı devam ettirdiğimizde herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız. Hatta rahat bir şekilde üç yıldız alacağız diye tahmin ediyorum. Burada Klan Kalesi çıkacak oradakileri bıraktığımız için ama çok da bir sıkıntı değil. Şuraya bir sarmaşık büyüsü. Orada Kanca Kulesi tam devreye giriyordu çünkü. Klan Kalesi'nden de çok güçlü bir şeyler çıkmadı. Şöyle bir zehir kullanacağım orada. Burada Barbar Kral bu tarafa gitti. Şifacılar da bunun yanında kaldı maalesef ama. Tamam, şimdilik biraz... Ha, bu arada ordu kampları pinyataya dönüşmüş. Onu da fark ettim. Orada Barbar Kral çok sıkıntı yaşayacak. Burada hemen Okçu Kraliçenin özelliğini kullanıyorum. Birazcık şöyle büyüteceğim. İki tarafı da görmem lazım şu anda. İkinci sarmaşığı şu şekilde atıp orada köy binasından hasar yemesi ki ateş atara bir dondurma büyüsü atacağım. Sonrasında burada şöyle bir Barbar Kral'ın özelliğini kullanıp Barbar Kral'a bir görünmezlik atacağım. Burada Barbar Kral'ın ilerlemesini istiyorum. Orada monoliti indirteceğim Barbar Kral'a. Şöyle bir tane daha atacağım. Sonrasında şurada bir öfke kullanacağım.
Burada Barbar Kral umarım indirebilir onu. Oradan hemen bir haydut da yolladım. Oradaki e, kahramanlar için. Şurada hemen Kraliyet Şampiyonunun özelliği, üstüne de bir öfke. Çünkü Kanca Kulesi Kraliyet Şampiyonu çekseydi orada e, Kraliyet Şampiyonunu da kaybedecektik. E, tamam. Şimdilik çekse de çok bir sıkıntı olmayacak. Burada Minyon Prens birazcık hasar veriyor bize ama zaten köyü üçledik. Ordumuzun tamamı yaşıyor. Biraz komplike bir saldırı oldu ama bence gayet iyi bir şekilde e, bu saldırının üstesinden geldik. Hemen bir sonraki saldırıya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir önceki saldırı hem biraz hızlı bir saldırı oldu hem de ben fark edemedim. Bakalım bu ordu kamplarından olmuş. Bir tanesinden hayalet şövalye çıkıyor. Bir tanesinden bu pancake pekkası çıkıyor. Bundan da havai fişekçiler çıkıyor. Yani çok sıkıntı yaratacak bir şey yok. Sadece şu biraz fazla hasar veriyor. Yani koruyucuya falan denk gelirse biraz hasar yiyebiliriz ama yani inanılmaz güçlü bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Burada hmm, ee, şu taraftan saldıracağım. Burada dediğim gibi arkaya okçu bırakamam. Çünkü o Pekka e, biraz fazla hasar verebilir bize. Burada öfkeyi kullanmayacağım. Şuradan bırakalım okçuları. Hmm, orada da X'yi vurdu. Neyse. İki okçu kaybettik ama çok sıkıntı değil. Burada şuradaki çoklu topu atmak istiyorum. O yüzden biraz daha bekleyeceğim. Oradan sonra zaten çoklu topa hedef alacaktır. Aynen öyle. Şöyle hemen yolluyorum. Orada ölmez diye umuyorum. Öldü. Neyse, sıkıntı değil. Ee, burada hemen şuraya iki okçu, bir büyücü, bir valkür. Keşke onları sonra atsaydım. Neyse, şimdi fark ettim ama sıkıntı yok. Ee, şuraya da bir büyücü bırakacağım. Hmm, tamam. Orada büyücü ölsün ama ölmeyecek. Hmm. Neyse, hızlı düşünmemiz lazım burada. Şuradan orduyu bırakalım. Evet. Okçu kraliçe de oraya gitti ya. Neyse. Ee, bu bayağı sıkıntılı bir savaş olacak arkadaşlar. Burada şöyle bir şey atsak. Ee, ateşlere hemen bir tane buz büyüsü. Aynı zamanda şuradaki çoklu topa da bir tane buz büyüsü atacağım. Burada e, Barbar Kral'la birlikte Okçu Kraliçe bu taraftan yürüyorlar. Klan Kalesi birlikleri de çıktı. Hemen şöyle bir zehir atacağım ama zehirden canlı çıkamayacak sanırsam. Şuradan bir haydut bırakayım. Ee, burada bir öfke kullanacağım. Aynı zamanda Kraliyet Şampiyonun özelliği ve bir tane görünmezlik kullanacağım. Burada ikinciyi şöyle şuraya sarmaşık olarak atacağım. Orada Kraliyet Şampiyonunun ölmesini istemiyorum ama mecbur ölecek. Evet, bu saldırı biraz kötü oldu arkadaşlar. Büyük ihtimal tek yıldız kalacağız ama orduyu birazcık o tarafa çekebilirsem diyecektim ki burada Barbar Kral'ın özelliğini basacağım, bari o tarafa doğru gitsinler biraz. Ama yok. Tek yıldızda kaldık arkadaşlar. Burada yani biraz hızlı saldırdık. Orada e, koruyucuya biraz daha e, büyü harcayarak ölmemesini sağlayabilirdim.
Neyse, en azından dediğim gibi hani yaşayabileceğiniz hataları görmek açısından bunu da videoya koyayım. Yani burada hatalarımız bir kere orduyu e, yanlış tarafa bıraktım. Orada yani tamamen benim hatam, hani aslında bekledim de hani bekledikten sonra ordunun o tarafa gittiğini görünce o tarafa doğru e, atmam lazımdı orduyu ki şifacıların yanından gitsinler. Ha bu arada başta büyücüyü ve Valkür'ü bıraktığım için aynı zamanda şifacılar da büyücü ve Valkür'e odaklandı. Ee, yani dediğim gibi orduyu dağıtmamam lazımdı. Çünkü ordu şifacı olmayınca hiçbir işe yaramıyor. Orduyu şifacı olmayan taraftan bıraktım. E, Barbar Kral ve Okçu Kraliçe de duvarları açamayınca hiçbir işe yaramıyor. O yüzden orada kök binicisi yok diye sıkıntı yaşadık. Sağ tarafta da şifacı yok diye ordu sağda darmadağın oldu. Soldaki de sadece dış tarafı temizleyebildi. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen bir sonraki saldırımıza geçelim hızlıca. Evet, bir sonraki saldırımıza geçtik arkadaşlar. Yani bir önceki saldırının tek yıldızda kalması tabii kupa açısından bize bayağı bir eksi verecek ama e, bu sezon dediğim gibi çok da iyi bir sıralamaya zaten çıkamadık. E, o yüzden hani çok bir sıkıntı değil, en azından farklı bir hata görmüş olduk. Burada giga bomba var. Üstüne yani yine ağır savunmalar var. Burayla bura arasında çok bir fark yok. Kanca Kulesi'ne de uzak, o yüzden bu taraftan saldıracağım kesinlikle. Sadece Okçu Kraliçe birazcık sıkıntı yaşatabilir. O yüzden biraz şuradan bırakacağım. Burada hiçbir savunmanın menziline girmeyecek ama Okçu Kraliçe ile savaşacak. Burada hemen bir haydut bıraktım. Okçu Kraliçeyi indirdi, çok güzel. Ee, burada bir öfke kullanacağım. Orada çünkü yani aslında öfke atmama çok da gerek yoktu da. Ee, Cehennem Kulesi'ne atacağım. Hop, çok güzel. Onu indir. Sonrasında Cehennem Kulesi'ne bir alev topu. Burada bir Valkür hemen. İskeletleri indirmek için. Tamamdır. Ee, şöyle iki tane, hatta dört okçu bırakalım orada çünkü inşaatçı kulübesi olduğu için e, tek başına iki okçu falan onu indiremeyebilir. Dört okçu bile zor indirecek büyük ihtimalle. Aynen öyle. Sonrasında şuradan hemen orduyu bırakıyorum. Yani bir balon. Burada monolite dikkat etmemiz lazım. Hop, kanca kulesine ve monolite hemen bir tane e, buz büyüsü. Şöyle köy binasını alacak şekilde bir sarmaşık. Buradan şöyle e, kışlayı bırakıyorum. Burada Barbar Kral'a monolit iki vuruş attı ama iki vuruştan çok da bir sıkıntı olmaz. Ee, yani şu an dediğim gibi bu yeni ordu kamplarından, yeni etkinlikle birlikte gelen ordu kamplarından çok sıkıntı yaratacak bir e, birlik çıktığını düşünmüyorum. Zaten Valkürler falan hızlıca temizleyebiliyor. Sadece dediğim gibi o Pekka'ya e, e, yok. Koruyucuyu yürütürken biraz dikkat etmeniz lazım.
Burada bir görünmezlik kullanacağım şu şekilde. Zaten oradaki cehennem kulesi indi. Burada fırın çıktı hemen. Oo, orada şifacılara fırın vurdu mu? Neyse, çok vuramamış sanırsam. Ee, fırın çıktı, fırına hemen bir zehir attım. Ama hala şifacılara geliyor ya fırından çıkanlar. Neyse. Şifacılar mecbur ölecek. Zaten burada Barbar Kral'ın özelliği falan duruyor. Çok bir sıkıntı olmayacak. Şöyle hemen bir öfke kullanacağım. Burada ateş atoroları da e, buz kullandım. Hızlı konuştuğum için konuşamadım ya. Çok güzel, burada Okçu Kraliçenin özelliğini basalım. Öfkeyle birlikte oraya birazcık can bassın. Orada Kraliyet Şampiyonun da özelliğini basacağım. Şöyle normalde şuradan bırakacaktım da büyücüyü. Orada dediğim gibi Pekka çıkınca büyücü hiçbir işe yaramayacaktı. Barbar Kralımızın özelliği de arta kaldı. Ee, en önemli özelliklerden biri. Yani burayı rahat üçlemiş olduk. Ee, evet bakalım kaç? üç tane Pekka çıkıyormuş bu arada. Ama çok... Ha, Pekka'lar bizden oluyormuş. Tamam. Arkadaşlar Pekka'lar bizden oluyormuş. Ben de diyorum üç Pekka biraz fazla güçlü diyecektim. Tamam tamam güzel. Bunu ben de bilmiyordum, öğrenmiş oldum. Hemen bir sonraki saldırıya geçelim. Arkadaşlar bu aralar güncellemeleri de çok takip edemiyorum. O yüzden mesela bu Pekka'nın falan bizden olduğunu bilmiyordum. Ee, yakın zamanda bu arada hem güncellemeleri de biraz daha ta- takip etmeye başlayacağım. Güncellemelerle ilgili videolar da çekebiliriz. Ee, gelecek güncellemelerle ilgili. Hatta shorts olarak da atabilirim. Bilmiyorum tam olarak nasıl atacağımı. Neyse, e, bu köyde şurada bayağı iyi bir verim görüyorum. Hem çoklu top, hem giga bomba orada, hem öfke kulesi, hem de ateş atarlar. Sadece klan kalesi biraz sıkıntı yaşatabilir mi? Yok, çok da yaşatacağını düşünmüyorum açıkçası. Buradan balonu atacağım. E, hava bombası olabilir diye biraz bekledim. Burada buraya vurur mu o ikisi? Vurmuyor. Buna vurur mu? Vurmuyor. Buna vurur mu? Vurmuyor. Tamam, buradan bırakalım. Ee, burada bir öfke kullanacağım. Şuraya da bir buz atacağım. Bir tane Valkür atacağım. Orada çünkü o kadar hızlı davranamazdım. Haydut buz üstüne e, hani öfkeyi kullanmasam e, biraz zorlanacaktık. Burada biraz daha bekleyeceğim. Bir buz daha gerekecek mi? Gerekmeyecek diye düşünüyorum ama ben yine de atacağım. Çok hasar yemek istemiyorum. E, o riske giremem. Şöyle bir görünmezlik. Şöyle bir hop. Çok güzel. Hmm, burada görünmezlik atacağım şöyle. Şuradan da orduyu bırakacağım. Orada ölmesini istemiyorum koruyucunun. Ee, burada hala çok yüksek hasar çıkıyor oradan ama Barbar Kral'ın özelliğini basacağım orada ya. Orayı hızlıca temizleyelim. Şöyle zehri de atalım. Çok hasar yiyoruz ya. Orada şifacılar ölmez umarım. Ateş atarı hala indiremedik. Ben orada ateş atarı alev topuyla indirmeyi bekliyordum da yanlış attım alev topunu. Burada hemen bir öfke daha atacağım. İkinci öfkeyi de erken kullanacağım mecbur. Burada şifacılar hala orduya can basmıyor. Ordunun yarısı ölecek orada.
Hmm. Hemen şöyle bir ikinci sarmaşık büyüsü. Neyse, kraliyet hala yaşıyor. Onun yaşaması çok iyi. Şifacılar çok geride kaldı ya. Hala koruyucuya can basıyorlar. Orduya yönelmeleri lazımdı aslında ama. Burada şimdi ee, bir tane kök binicimiz yaşıyor. Orada mecburen kraliyetin özelliğini kullandık. Hemen bir haydut attım. Bir tane de büyücü attım. Bakalım burada biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Yani orduyu merkeze çekmek açısından. Aslında orayı hızlı indirsek kök binicisi merkeze gider ama o kadar hızlı indiremiyoruz maalesef. Burada bilerek Okçu Kraliçenin özelliğini biraz bekletmeye çalışacağım. Aha, çok güzel. Okçu Kraliçe için orayı açtı. Orada hemen Okçu Kraliçenin özelliğini kullanalım. Aslında dışarıdan Valkürler ve o Pekka'lar çok iyi ilerlemiş. Çok iyi. O Pekka'lar olmasa bu arada bu saldırıyı alamazdık. İşte bazen hani etkinliklerde de bu şekilde saldırıyı kolaylaştıran şeyler geliyor. Ya bence yine de Efsane Ligi'nde bunların olmaması lazım. Çünkü mesela ben bu saldırıyı büyük ihtimalle üçleyemeyecektim. Sırf onlar çıktığı için üçleyebildim. Neyse, bizim yararımıza oldu. Ee, hemen bir sonraki saldırımıza geçelim. Arkadaşlar bu arada bir önceki saldırıda hani alev topunu biraz yanlış attım. Ee, bir de orada sarmaşık büyüsünü de biraz yanlış attım. Bayağı bir sıkıntı yaşadık. O yüzden hani çok anlatamadım ama niye öyle olduğunu. Hani normalde üçleyemeyecektik o köyü. Neyse. Ee, şimdi bu saldırıya bakıyorum. Giga bombayı arıyorum şu anda. Giga bomba bu tarafta. Neyse, o çok sıkıntı yaşatacak bir giga, giga bomba değil. Konuşamadım. Şuraya bir alev topu atmayı planlıyorum şu anda. Şuradan başlatacağım. Bu arada bu çıkan hani e, dediğim gibi şifacılar için bazıları hava bombası yapıyor. E, o çıkan hava bombaları aslında biraz da şans ya. Yani siz balonu atarsınız ama yine de arkasından çıkabilir. O yüzden aslında hani sadece bir önlem alıyoruz ama bazen o önlem işe de yarayamayabilir. Burada haydutu bekleteceğim. Kraliyet şampiyonun menziline girdiğinde orada çünkü şifacıların verdiği e, iyileştirme çok işe yarayamayabilir. Burada oradaki şeyi de indirdikten sonra umarım içinden çıkar. Çok güzel çıktı. Şöyle bir tane, böyle bir tane. Orada gizli test yok değil mi? Yok. Evet. Hemen merkeze atalım şu şekilde. Sonrasında orduyu da şu tarafa çekelim bari. Hemen şöyle. Burada hemen bir haydut bırakıyorum. Çünkü şeyi gördü sandım da görmemiş. Koruyucuyu gördü sandım. Ee, çok güzel. Burada şöyle bir sarmaşık büyüsü atacağım. Orada şimdilik köy binasıyla uğraşmak istemiyorum çünkü. Ee, hemen kışlamızı bu taraftan bırakalım. Orada çıkan mini pekkalarla birlikte şuraya buz atacağım. Çıkan mini pekkalarla birlikte orada gayet güzel bir temizlik yaparlar büyük ihtimalle kenardan. Ee, burada okçu kraliçe için bir tane neyse bir şey atmaya. Bu arada altı tane mini pekka çok fazla ya. Yani biraz saçma olmuş bence. Neyse. Dediğim gibi bizim yararımız olduğu için çok da sorgulamayacağım.
Gördüğünüz gibi onlar bu arada çoğu şeye tek atıyor. Aynı zamanda duvar da açabiliyorlar. Ee, çok yüksek hasarlar olduğu için. Şurada fırın çıktı. Üstüne iki tane buz golemi çıktı. Hemen şöyle. Şurada bir tane öfke bırakacağım. Ee, orada monolite biraz dikkat ediyorum şu an. Ee, herhangi bir şampiyona vurmasını istemiyorum kahramana. Hatta bir tane buz atalım şöyle. Burada Barbar Kral'ın özelliğini basalım. Merkezdeyken. Çok güzel bir özellik. Zaten buradan sonra herhangi bir şey kullanmamıza gerek kalmayacaktır diye umuyorum. Evet. Kraliyet, aa, Kraliyet şampiyonun özelliğini basmışız. Evet, orada canı azaldığı için gitti. Neyse, sıkıntı yok. Bir öfke ve okçu kraliçenin özelliği duruyor. Aynı zamanda ordumuzda yaşıyor. Ya bu köy eğer alev topunu da, zaten üçüncü kez söylüyorum bunu. Hani son üç videodur söylüyorum herhalde. Alev topunu merkeze atarsanız çok da rahat üçlenebilecek bir köy. Hemen bir sonraki saldırımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beşinci saldırıyla saldırılarımıza devam ediyoruz. Saat bu arada e, dört. Biraz geç <laughs> saldırı yapıyorum burada. Biz videoyu da mecburen geç yükleyeceğim. Burada bir kanca kulemiz var. Kanca kulesine e, menziline girmememiz lazım. Sıkıntı yaşarız baya. Yani buna benzer bir düzene bugün saldırdık. Buradaki zehir kulesini aldıktan sonra şu tarafa doğru çekmeye çalışacağım. O yüzden şuradan şöyle bir başlangıç yapalım. Ee, burada yani X yayını atsam daha iyi olur ama X yayına doğru gidecek mi? Gidecek ya. Her türlü gidecek yani, orada çok da okçu kulesini indirdikten sonra hava savunmasına gitse bile X yayına tekrardan gidecek. O yüzden <clears throat> sıkıntı yok. Şöyle hemen iki okçu. Şöyle bir okçu daha. <clears throat> Burada aynen. X yayını şöyle. Okçu kraliçe de öldü. Çok iyi oldu. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Onu indirdikten sonra buradan bir Valkür, bir buz golemi, sonrasında ordu, Valkürler, şöyle şöyle şöyle, Barbar Kral, Okçu Kraliçe. Çok güzel. Tamamdır. Burada hemen Kanca Kulesi'ne bir tane atayım. Neyse, bir tane şeyi çekti ama sıkıntı değil. Burada heh, ben buz atacağım. Şuraya hemen fırına atalım. Orada e, buz golemi patladı ama ben yine de buz attım çünkü monolit e, Barbar Kral'a hedeflenmişti sanırsam. Hedeflenmemiş olsa bile o riske girmek istemedim açıkçası. E, burada birazcık zamanımız gidecek. Şuraya bir tane buz atacağım ateş atara. Çok hasar yemek istemiyorum oradan. Hatta Barbar Kral'ın özelliğini kullansak mı? Kullanmayalım ya. Şöyle bir tane daha kullanalım. Burada hemen şifacılara bir tane... Hmm, yetişmedi. Neyse, sıkıntı değil. Oradan kraliyet ne? Hmm, o tarafa gitmesini istemiyordum işte. Şuradan bir haydut yollayayım, ona yardım eder belki. Ama oraya yetişecek mi? Oraya gitmedi ya. Yok, gitti. Burada kraliyetin özelliğini basacağım. Hmm. Neyse, sıkıntı yok. Orada okçu kraliçenin yaşadığı için Hmm, bakıyorum şu an. Tamam, burada Barbar Kral'ın özelliğini güzel kullanmamız lazım. Okçu Kraliçenin özelliğini orada kullanacağım. Oradan umarım duvara vurur. Kendisi niye o tarafa gitti ya? Kopyaları duvara vuruyor da. Gerçi oradan çıkan orada bir öfke kullanacağım. Hemen Barbar Kral'ın özelliğini de kullanacağım o tarafta. Oradan çıkan Pekka'larla birlikte o öfkeyle bence güzel bir verim alabiliriz. Evet, dediğim gibi. O Pekka'ları unutmuştum. Çok güzel oldu. <clears throat> Burada... Heh, tamam. Gerçek okçu kraliçe ölmüş sandım bir anda. Ölmüş olsaydı orada süreden kaybedebilirdik. Onun içinden çıkanlar da bizden mi? Aa, onun içinden çık... Ben anlamadım ya. Herhalde bir tek e, o havai fişek atanlar bizden olmuyor. Onları sona bırakmamız kötü olmuş. Neyse. Üçledik, hemen bir sonraki saldırı. Arkadaşlar kusura bakmayın bu arada birazcık e, yorgunum. Halı sahadan geldim. Saat de geç. Videoyu e, yüklemek için şu anda son saldırıları yapıyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Şimdi buradan saldıracağım. Kanca Kulesi bu tarafta. Saldırıyı buradan başlatıp şuradaki ateş atara doğru bir alev topu atmaya çalışacağım. Biraz zorlu olabilir ama gerçi köy binasını atsak çok daha iyi bir verim alırız ya. O yüzden şuradan başlatayım. Köy binasını atmaya çalışırız. Hem burada hmm. Şimdi okçuları nasıl atsam diye düşünüyorum da. Bir tane şuraya okçu atacağım. Bir tane şöyle, bir tane şöyle, bir tane daha böyle. Oraya havan vurmaz umarım. Aynen vurmuyor. Ama orada havai fişekçiler çıkacak ya. Neyse, olmadığı bir tane Valkür bırakırız. Gerçi daha canı var ya onun. Tamam, güzel güzel. <clears throat> Onu da indirdikten sonra. Acaba içinden çıkacak mı? Çıktı. Şöyle bir görünmezlik atsam, böyle bir görünmezlik atsam. Sonrasında özelliği kullansam çok güzel. Tam istediğim gibi gitti valla. Buradan hemen şöyle devam edelim. Çok iyi. Yani burada nasıl atabiliriz? Şu şekil bir sarmaşık büyüsü atalım. Çoklu top almamamız da iyi oldu orada. Köy binasından şu an hasar yemiyoruz. Hemen fırına doğru bir zehir. Burada bir tane dondurma atacağım çoklu topa. Şuraya bakıyorum da okçu kraliçe o tarafa doğru gidecek büyük ihtimal, aynen. Orada köy binasına bir tane buz büyüsü attım. Şurada bir öfke kullanacağım. Ortaya doğru kullandım ki. Orada bizim şifacılar ölmüş. Burada okçu kraliçenin özelliğini basalım. Orada Barbar Kral'ın özelliğini basalım. <clears throat> Çok güzel. Barbar Kral'ın özelliğiyle gayet güzel bir verim aldık. Hemen şuraya bir sarmaşık büyüsü. Ee, burada da bir öfke kullanacağım. Öfke artı kraliyetin özelliğiyle birlikte orayı temizleriz diye umuyorum.
Temizlemesek bile ki temizledik mi ya? Temizledik bence. Çok güzel. Onu tek başına alır kraliyet şampiyonu. Şuraya bir tane büyücü. Buradan da haydut yolladım. Orada, orada olmasa bile alacaklardır orayı. Sadece şu duvarın arkasındakiler biraz tamam, çok güzel. Orada buz golemin orayı dondurması çok iyi oldu. Evet, tekrardan güzel bir üç yıldız aldık. Bugün üç yüz yirmi mi atıyoruz ya? Yoksa bir tane iki yıldız vardı sanırsam bir tane. Emin değilim ama bir sonraki saldırıya geçelim. O saldırıda ben söyleyeyim. Evet, son saldırıya geçtik arkadaşlar. Bu arada bir tane tek yıldızımız varmış. Umarım bunu da üçleriz. Ee, savunmalara da tam bakmadım. Bu saldırıdan sonra e, bitirir, bitirişte savunmalara da bakarız. Bakalım bugün artıyla mı eksiyle mi bitirmişiz. Saat de geç zaten, büyük ihtimal çoğu savunmayı yemişimdir. Şimdi burada bakıyorum. Giga bomba bu tarafta. Ama oradan saldırmak biraz zor olacak. O yüzden şuradan başlatacağım saldırıyı. Burada monoliti falan indirip şuradaki ateş atarı atabilirim. Ya tabii e, klan kalesinden çıkacak birlikler biraz sıkıntı yaşatabilir bize. E, öfkeyi biraz bekleteceğim o yüzden. Şöyle iki okçu. Şuraya bir okçu. Bir tane de şuraya bir okçu bıraksak çok güzel. E, o top insin. Şöyle bir tane büyücü bırakalım. Sonrasında şöyle bir öfke bırakalım oraya. Orada umarım monoliti indirir hızlıca. Şuraya bir tane buz atacağız mecbur. Güzel, güzel. Hmm. Burada ne yapabiliriz? Orayı biraz temizlesin. Temizledikten sonra monoliti de vurur büyük ihtimalle. Tamam. Ona vurdu. Çok güzel. Ona da vuracak. Sonrasında monoliti indirdikten sonra iki görünmezlik atacağım. Hmm, monoliti indirmedi. Şöyle, şöyle, şöyle. Monolite hemen bir tane buz attım. <clears throat> Orduyu bu tarafa doğru çekmeye çalışacağım. Burada süper ejderden umarım... Hmm, evet, süper ejder burada şifacılarımıza odaklandı. Ve şifacılara doğru gitmiyor. Bizim okçu kraliçemiz falan. <clears throat> Neyse, sıkıntı yok. Bakalım orada biraz daha dayansalar aslında. Ama yok ya, hala vurmuyor. Okçu kraliçe. Hadi. Çok güzel. Tamam, güzel güzel. Yok, öldüler. Neyse, burada öfke kullansak mı? Hadi artık kraliyet görünmez olsun. Ha, çok güzel. Ee, burada biraz daha bekleyeceğim öfke için. Sonrasında şöyle bir sarmaşık sarmaşık erken attım. Öfkeyi hatta biraz daha bekleteceğim, bekletebiliyorsam. Bekletiyorum hala, bekletiyorum. Orada monolit hmm, okçu kraliçeye vuruyor. Vurmasını istememiştim. Tamam, orada o monoliti indirirse okçu kraliçe sıkıntı yok. Barbar kralımızın özelliği gitmiş ya. O neye gitti ki?
Bakalım burada yani okçu kraliçeyle belki bir şeyler yapabiliriz ama yok. Şurada bir öfke kullanacağım. Orada temizleyebildiğimiz kadar bina temizleyelim bari valkürlerle. Burayı da üçleyemedik arkadaşlar. Yani burayı niye üçleyemedik? Orada e, yani tamamen şifacıların ölmesinden dolayı. Aslında alev topunu da güzel atmıştık ama ya Klan Kalesi'nin olduğu taraftan saldırmamam lazımdı. Aslında şuradan saldırıp buradaki ateş atarı indirseydik büyük ihtimalle e, bu köyü üçleyebilirdik arkadaşlar. Neyse yani sağlık olsun diyelim. Bir tane iki yıldız, bir tane tek yıldızımız var. Tek yıldız olmasa aslında bugün iyiydi ama bakayım onu indirir mi? İndiremez. Savaşarken bitirelim. Bakalım bugün genel durumuna bakalım yani. Artı on dokuz. Ya tabii ki çok daha iyisi olabilirmiş. Artı elli olabilirmiş. Ee, sıralamada geri düşmüşüzdür büyük ihtimalle. Artı on dokuzla. Yine de kontrol edelim. Aynen dediğim gibi. Bayağı bir geri düşmüşüz. Ee, neyse arkadaşlar yani sağlık olsun diyelim. Bu arada şöyle bir karar aldım. Bu sezonun sonuna kadar alev topuyla devam edeceğim arkadaşlar. Sonraki sezon e, dediğim gibi farklı saldırılarla devam edeceğiz. Aynı zamanda e, şey videolarını da bu sezon içinde çekebilirim. Alt köy binaları için olan videolarımızı. Hani köy binası sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tabii istek sırasına göre bu arada onları yapacağım. Eğer istek köy binanız varsa şu anda köy binası sekiz ve köy binası on dört müydü? Sanırsam on dört için video çekeceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım yakın zamanda, yani şu sezonda bir tane üç yüz yirmi atarız. Bayağıdır üç yüz yirmi atamıyorum. beş gün oldu sanırsam. Videolara başladığımdan beri atamadım. Yarın bir üç yüz yirmi atsak çok temiz olur. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.